Normal birinden hayır görmedik. Bir de düzünden deneyik. Gönder gelsin. Ses niye çıkmıyor amına koyayım ya? Gene işler kaçtı ha. İki mi tuttun gene Çupaska? Hadi. Ha şöyle. Uzattı amına koyayım. Şimdi oyun yeni başlamış gibi oldu. Artı iki x'te kar. Tabii o boş geçtik gibi de. Bir de X at paşam. Hadi paşam benim. Yaparsın sen. Vur hadi koçuma. Vursana kahve. Artık yap bir şeyler yarrak. Vurmuyor, gördünüz mü? Orospunun çıkarttı. Uzatır mı bir daha lan? Abi niye böyle yapıyor bu ya? Atmamak için direniyorum kahpe ya. Gidersin nereye atacağım? Yarrak gibi yere atacağım. Buraya atacak şimdi. Yarrak gibi yere. Senin ben amına sikeyim ya. Bir de uzatsa iyi olur da. Yok abi.